Hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir marshmallow pizzası yapacağız. Evet, yanlış duymadınız mı? Marshmallow pizzası, tatlı bir pizza yapacağız. Çok güzel böyle. Renkli renkli, rengarenk böyle burada marshmallowlarım var. Değişik değişik. Evet, hazırsanız başlayalım. Çok değişik güzel bir tarif geliyor. Şimdi hemen malzemeleri saymaya başlıyorum. iki yüz gram şeker. Normalde yüz gramı esmer, yüz gramı normal şeker kullanacaktık. Fakat esmer şekerim olmadığı için evde ben iki yüz gram şeker kullanıyorum. iki yüz gram şeker, altmış gram e, kavrulmuş fıstığım var. iki yüz elli gram değil, yanlış. iki yüz otuz gram <laughs> unumuz var, elenmiş unumuz var. Bir yumurta, iri yumurta. <sighs> Ne kadardı tereyağı? <laughs> Tereyağı iki yüz elli gram tereyağı. Bir çimdik tuz. <laughs> Çimdik mi denir? Bir paket vanilyam var. Krem koyacağım üzerine. Bir de rengarenk marshmallowlarım var. Evet. Başlayalım mı? Hazırsanız, siz de malzemeleri hazırladıysanız benimle beraber başlayın. İlk fırınımı ayarlıyorum. yüz doksan derece fırınımı ayarlıyorum. Bir yandan ısınsın yapmaya başlarken, çünkü e, çok kısa sürede hazırlanan bir tarif olacak. Hemen normal statik pişir-, pişirmeye, yani fansız pişirme yapacağım. yüz doksan dereceye ön ısıtma ile birlikte on beş dakika pişireceğim. Ama yirmi beş ayarlıyorum. Şimdi ben hala karıştırma kabı alamadım. <laughs> Hala da leğenlerle yapıyorum. Şimdi ilk oda sıcaklığında tereyağım var. iki yüz elli gram tereyağı. Bununla şekeri çırpacağız. Şekerimi ekleyeceğim. Şunu hemen hazırlıyorum şöyle. Hemen çırpma telimi alıyorum. Daha doğrusu mikserimi alıyorum. Krema haline gelene kadar çırpacağım. Evet, böyle krema şeklinde bir yapıya sahip şu anda. Şimdi bunu kenara alıyorum hemen. Şurada bir unumuz var. Unumuza tuzumuzu ekliyoruz. Her yere ulaşmasını sağlıyorum. Şimdi burada önemli olan nokta sıvıları bir yere, daha doğrusu sıvı değil, krema haline getirdik biz tereyağıyla şekeri. Bunun içine bir tane yumurtayı atıyorum. Ve mikserimi düşük hızda çırpmaya devam edeceğim. Benimkinin pek ayarı yok. Siz düşük işte bir de falan yapın. İlk başta şöyle bir. Sonra yavaş yavaş unumu ilave edeceğim.
Son kalan unumu da ekliyorum. Ve devam ediyorum. Şimdi bir spatula yardımıyla, evet arkadaşlar, şöyle bir hamur elde ettik. Görüyorsunuz birazcık yapışkanlık var. Bu da tereyağdan kaynaklı. Çünkü siz buna ne kadar un verirseniz o kadar çok bu yemeğe devam edecek. Bunu elimle yapmıyorum ki bulaşır çünkü. Evet.
Vanilya eklemeyi mi unuttuk?
<laughs> Evet.
Şefim yapmayın böyle şeyler. <laughs>
Neyse sorun değil. Vanilya zaten en sona gelen bir şey. Sıkıntı değil.
Tabii.
Hiç problem değil arkadaşlar. Sonuçta şekeri de unutabilirdik. Vanilyayı ekledim. Amaç zaten o yumurta kokusunu önlemek. Yumurta kokmaması için. Şimdi normalde eğer pizza kabınız varsa pizza kabınıza yaparsanız çok daha iyi olabilir. Benim pizza kabım olmadığı için fırın tepsimin üzerine yağlı kağıdımı koydum. Ve bu yaptığım harcı laps diye dökeceğim.
Nasıl?
Laps diye.
Laps.
Laps diye döktüm. Bundan bahsediyordum. <laughs> Tam bir çocuklarınıza göre bir tarif. Kendinize normal pizza yapmaya çalışırken, yaparken çocuklarınıza bunu da yapabilirsiniz. Hatta yetişkinler bile bir tatlı normal pizza, bir de tuzlu pizza yapabilirsiniz. Seçenek. Arkadaşlar ben elime geçtim. Elimin lezzetini vereyim birazcık. İnceliği hemen hemen tart hamuru gibi de yapabilirsiniz. Öyle olacak. Eğer esmer şeker kullansaydık piştikten sonra böyle karamelize haline gelecekti. Kahverengi renginde olacaktı. Ama biz beyaz şeker kullandığımız için o yüzden rengi böyle beyaz. Bunun üzerine bir tane daha yağlı kağıt seriyorum. Birazcık daha büyütmek istiyorum. Ve hamurumu büyütüyorum. Ve hem daha güzel bir şekil aldı, düzlendi. Evet, şimdi hamurumu fırına gönderme vakti. Fırınımı yüz doksan derece ayarlamıştım. Bunu on beş dakika kızarana kadar biraz ön pişirim yapmak istiyorum. Ve fırına yolluyorum. Evet, şimdi on beş dakika bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, on beş dakika boyunca kızarttık. Bakalım nasıl olmuş diye. Mutfakta bir koku yayılmış. Bir koku yayılmış. Ne kokusu? Tereyağı kokusu. Evet. Altın rengi olana kadar kızarttık. Tam istediğim gibi, istediğim şekilde. Ortası yumuşacık. Parmağım yandı. Evet, şimdi en güzel kısma geldik biliyor musunuz? Şu şekerlemeleri ekleyeceğiz. Mustafa benden muz da koymamı istedi. O yüzden ne yapıyoruz? Muzları dilimleyeceğim. İnce ince dilimliyorum. Dizmeye başlıyorum. En alt kısma muzları dizmeyi istiyorum. Şu şekilde. Her dilime iki tane gelecekmiş gibi düşünelim. Evet, muzları koyduk. Şimdi şunlar bütündü, bu şekildeydi. Ben bunları kestim. Şöyle. Bunları en son koyacağım. Çünkü bunlar benim gözlerim gibi. Bunu da şöyle keseyim.
Hangi gözün? Bu gözün mü?
Şu gözüm gibi. Bak.
Bakalım.
Neyleri koyalım? Marshmallowları koyalım mı?
Bakalım.
Şöyle mi koyalım? Zaten bunlar eriyecek. Şimdi karışık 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 karışık. <laughs> Tabii ki de şaka yaptım. Kolalarımızı yerleştiriyoruz. Bakalım bu da eriyecek mi? Şimdi fıstıklarımı şöyle yayıyorum. Hmm. Şimdi en sevdiğim kısım, şunları yerleştiriyorum. Şuraya yerleştireyim. Şuraya yerleştireyim. Şuraya yerleştireyim. Şöyle aşağı doğru yerleştireyim. Şöyle yapayım. Ortaya da şöyle yapayım. Şimdi bir de isterseniz bitter çikolata koyabilirsiniz. Ben krem koymak istiyorum. Bundan biraz ufalayacağım. Şöyle parçalara ayırarak koyuyorum. Hmm, lezzet bombası. Fırınımızı tekrardan açacağım. Aynı yüz doksan dereceye. Ve beş dakika marshmallowlar eriyene kadar pişirim yapmaya devam edeceğim. Son görüntüyü alalım. yüz doksan dereceye ayarlayıp on dakika yapayım da ben. beş dakika daha erir diye düşünüyorum. Tepsimiz sona erdi. Ve marshmallow pizza gidiyor.
Evet arkadaşlar, on dakikamız doldu. Şimdi bakalım fırınımıza nasıl olmuşlar. Çok merak ediyorum. Merakla bekliyorum. Çok güzel kokular geliyor fırından. Oy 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 oy. Arkadaşlar şuraları jelibon. Jelibonlar buralara düşmüş. O yüzden böyle birazcık şey olmuşlar, karamelize olmuşlar. Ama hiç önemli değil. Hamurumuz hala yumuşak. Ne kadar böyle koyu görünse de. Bir şey değil mi? Harika görünüyor sizce? Dilerseniz bu marshmallowları kesebe-, kesebilirsiniz. Kesip de koyabilirsiniz eğer tamamen şu şekilde erimesini istiyorsanız. Ama bence böyle gayet güzel görünüyor. Sizce? Hmm. Daha ne duruyorsunuz? Mükemmel. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Enfes bir şey olmuş.
Evet.
Değişik tarifler için bizleri izlemeye devam edin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Kapat da yiyelim.